Ya Tolgahan, niye hep benzer işler yapılıyor bizim sektörde? Yani hani diğer yerlerde de öyle mi? Yani mesela atıyorum bir tane her dizide bir tane köşk var. <chuckles> Ondan sonra bir tane işte savcılı bir dizi tutuyor. Ondan sonra birkaç tane daha.
Sonra birkaç tane, evet.
Yani bir ama sonuçta üretmen, başka şey fikirler yaratman lazım değil mi?
Hep böyle. Hı hı.
Yani bir tanesi yapmış zaten, almış yürümüş gidiyor.
Hı hı.
Niye birine benzemek yerine veya biri gibi yapmak yerine niye özgün işler yapmıyoruz biz? Yani sen bir yapımcı olarak sana soruyorum bu soruyu.
Hı hı. Hı hı. Benim şu ana kadar dördüncü işim, 2-3 daha iş hazırlıyorum. Hepsi çok özgün. O yüzden <laughs> yok, biliyorum biliyorum.
Hayır, senin için demiyorum ya. Ötekileri anlıyor musun?
Ben hani o yüzden <laughs> söyledim yani. Hani ben de buna anlam veremediğim için hep özgün işler yapmaya çalışıyorum ama sektörde sadece hani yapımcılarda da değil, bu talep yayıncı kuruluşlardan da geldiği için böyle biraz. Yurt dışı satışları çok önemli.
Şey mi, tembellikten, yani tembellik demeyeyim de armut piş, hani bir tanesi tuttu öteki de tutar kafası mı?
Yok yok, tembellik değil. Yok yok, o inan ondan değil. Aslında da garanti at oynamak aslında biraz. Hani burada ekmek var, burada bir seyirci var, bunun karşılığı var. Biz garanti at oynayalım, risk almayalım.
Ama ilk yapan zaten o ekmeği, o paydayı almış gitmiş.
Öyle inanıyorlar.
O öteki de başka bir şey yapsın yani. Hani bilmiyorum, ben hep aynı şeyleri, aynı şeylerin sunulması bana şey geliyor. Bu sene mesela çok şahane birkaç tane değişik iş var.
Var.
Gerçekten böyle hani televizyona, ekrana yapışarak seyrediyorsun yani.
Geçmişte ama şöyle şeyler oldu. Cesaret edilip yapılan işler muvaffak olamadı. O da biraz cesareti kırdı. Şimdi ciddi maliyetler bunlar. Az buz para yatırılmıyor. Yayıncı kuruluşlar da öyle, kanallar da bir şeyin içerisine giriyorlar. Neticesinde bir başarı yakalayamadıkları zaman onlar da diyorlar ki demek ki hani burada bir ekmek yok. Biz daha garanti. Hani daha önce ekmek yediğimiz veyahut da şu anda gündemde daha mevcuttaki işler hangileri ise onların üstünden gidelim diye düşünüyorlar.
Bence birazcık şey ya, yani dediğin gibi garantici ama at gözlüğüyle bakılıyormuş gibi geliyor bana. Yani hani bir tane Müge Anlı var. Niye birkaç tane Müge Anlı yapmaya çalışıyorsun, o tarz program yapmaya çalışıyorsun?
Hmm.
Yani şahane yapan birisi var. Ya da bir tane Esra, hani programlarda da bu şekilde, dizilerde de bu şekilde hep aynı şeyin içerisinde dönüyor. Hani sen yepyeni bir tane atıyorum bir gündüz kuşağı programı götür. Zaten daha seni dinlemeden yok abi bu tutmaz işte bunu ya verdin mi ki biliyorsun yani gibi bir şey de var.
Doğru. Hı hı.
Peki böyle bu projeler ilk aklına geldiğinde Almeda'ya mı danışıyorsun, ne yapıyorsun? Ya da en son böyle her şeyi şekillendirdikten sonra mı soruyorsun?
Ben Almeda'ya çok danışırım. Yani onun gözüne çok inanıyorum. Ama hani danıştığım her şeyde katılmıyorum her eleştirisine. O da ayrı. Ama mutlaka fikrini alırım. <laughs>
<chuckles> Adap yerini bulsun diye.
A plus düşünüyor çünkü çok fazla.
Ha.
<clears throat> Total seyirci gibi reaksiyon vermiyor. Ben şimdi tabii bir süreç, bir zaman, şimdi ben burada böyle ahkam kesmek, konuşmak istemiyorum. Şimdi seyirci beni ne diye tanıyor? Yıllardır işte pembe dizilerde yıldızı parladı, sinemada oynadı, film çekti vesaire bilmem ne. Daha böyle tam doğru tabir edemiyorum ama büyük ihtimalle onların gözünde bir oyuncu işte hani ailesi var falan filan diye düşünüyorlar ama benim bu sektörde 25. yılım aslında, kimse bilmez. Yani figürasyon olarak başladım ama radyo, televizyon, sinema okudum. Çok fazla ben klipte çektim, reklamda çektim.
Bunlar şey seçilmeden önce mi?
Tabii. Çok eski.
A!
Tabii.
Ben bile bilmiyordum.
Yani çok fazla kişi bilmez.
E niye anlatmıyorsun hayatım?
Sektörün her yerinde, her noktasında var oldum ben. Şimdi o birikimlerimi bir yapımcı olarak aktarmanın peşindeyim. O yüzden de biraz televizyonculuktan, medyadan anlayan bir insanım aslında. Dışarıdan bir adam değilim. Hani sonradan şöhret yakalayayım işte gelip böyle
Ha, dünyanın en yakışıklı erkeği seçildi de bu sektöre girdi değilsin.
geldi artist değil aslında.
Okay.
Tabii o bir süreç. Şimdi bunu ben burada anlatsam da olmaz. Ben yapacağım, yapacağım. İnsanlar izleyecek. Bir zaman geçecek. Sonra diyecekler ki adam yapıyor yani, haklıymış. Dedirtmek lazım.
O
Şimdi onu çok pardon. Şimdi onu dedirtene kadar da böyle çok fazla kamera önünde çok iddialı konuşmak hoşuma gitmiyor. Fakat neticede insanlarla istişare ettiğimde benimle çalışan bütün herkes bana inandıkları için, yani bilgi birikimime inandıkları için ben yol arkadaşlık ettikten sonra fikirlerimi önemsiyorlar. Benim de fikirlerini önemsediğim insanlar var. Ama herkes her pencereden bakamıyor.
Doğru.
Biraz o bir zor. Ben her taraftan bakabiliyorum. Yani bir oyuncunun bakış açısıyla senaryoya baktığım gibi bir yayıncı kuruluş ve yapımcı gözüyle de bakabiliyorum. Veyahut da senaristle oturduğumda, konuştuğumda mesela öyle fikirler veriyor ki ben mesela karşısında oturuyorum, strese giriyorum. Mesela Altuğ mesela çok yaratıcı bir çocuktu. Altuğ dedim şimdi, hani çok fazla diğer senarist arkadaşlarıma ayıp olmasın.
En son Altuğ'la çalıştın diye.
Altuğ da daha yeni olduğu için bu geriliyor karşımda. Niye? Çünkü hayallerini sınırlıyorum. Bir yapımcı olarak bakıyorum. Bir oyuncu olarak veyahut da şey, bana çok güzel bir cümle söyledi bir gün.
Hımm.
Bir tartışma yaşadık. Dön dedi ki benle oyuncu olarak çok çalışmak istiyorsun ama yapımcı olarak da bir o kadar kızıyorsun dedi. Doğru bir cümle. Çünkü oyuncu hayal gücüyle hareket eder. Senarist öyle bir şey anlatıyor ki size, ya işte şu anda ekstrem bir şey, işte pencereden ejderha giriyor, sen kılıcı bir çekiyorsun falan. Hangi oyuncu oynamak istemez? Hani hayal gücü yüksek. Ben şimdi yapımcı olarak diyorum ki oğlum o ejderhayı nereden bulacağız? Şimdi bu camları kıracağız, bilmem ne maliyet gelecekler, onu bir daha takacak.
<chuckles> Ay.
Şey, anlatabildim mi?
Anladım, çok iyi anladım, çok iyi anladım.
<laughs> Şimdi o pencereden bakmak başka bir şey. Almeda'ya gelelim. O da şimdi A plus bir yerden örnek veriyor. Ya imkanlarımız...
Niye ejderha? Tavus kuşu girsin mesela.
<laughs> Ya işte hani kıyaslamalar hep böyle A kalite işlerden yapılıyor. Kimse şeyi sorgulamıyor ya o işi nerede çekmişler? Atıyorum diyor ki işte buradaki ışıklar harika, görüntüler muazzam. Ya o ışıklar harika, o set ne kadar biliyor musun? Hani kaç günde çekiyorlar, ne harcıyorlar vesaire bilmem ne.
Ama olsun, AB içinde sana çok güzel bir şekilde doğru fikri veriyordur. Sen de diğer şeyi bildiğin için harika bir denge.
Kesinlikle veriyor. Tabii tabii ben o yüzden demek istediğim o. Ben dinlerim, mutlaka dinlerim.
Ha.
Çok doğru yorum alır ama her şeye katılamıyorum tabii ki de doğal olarak.
Zaten her şey o da olmaz yani. Orada bir tatlı bir tartışma yaşanması lazım ki daha güzel bir şey ortaya çıksın yani.
Hı hı.